Merhabalar arkadaşlar. Hepinize selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Ben gördüğünüz gibi bugün pazarı şöyle bir dolaştım geldim. Yine akşam ettim. Geçen hafta bir penye almıştım. Onu da biraz herhalde küçük almışsın bedenini. Küçük aldığım için de onu götürüp değiştirmek zorunda kaldım. Onu da biraz da alışveriş yaptım eve, sebze falan. Bir de şöyle mantar aldık, canımız istedi. Onu yapacağım şimdi kaşarla birlikte fırına süreceğiz. Şunu da ben bugün yıkadım. Şöyle göstereyim yumurtalarımı. Patateslerimi güzelce yıkadım. Fırına koyacağım. Bugünkü akşam menümüz bu arkadaşlar. Sizlerle paylaşalım istedim. Şimdi içeri götürelim. Fırına koyalım bunu. Evet arkadaşlar. Sobamız öyle bir yanıyor ki patateslerimi şöyle koyayım. Daha ilk defa atıyorum ben sobayı kuralı. Kızartmasını falan çok yapıyorum da. Bugün bir patates atalım bakalım. Pek de bitiremezdik herhalde. Fırında pişsin. Yumurtalarımı da yıkadım. Şu kenara koyup gördüğünüz gibi pişsinler burada. Ağzını da kapatalım. Soba nasıl yanıyor oğlum? Biz gelene kadar ne olmuş bu evi?
Hmm.
Şuna bak hele yanışına. Sobamız öyle bir yanıyor ki arkadaşlar. Şimdi patatesleri duman eder bu. Çok hızlı yanıyor. Şöyle yarımlayalım da kendi kendine pişsin. Ben mutfakta uğraşacağım. Mutfağa gidelim. Evet arkadaşlar, ben mutfağıma geldim. Şöyle mantarlarımı şöyle şu şekilde ayıklayayım. Peynirle birlikte koyacağım. Bazen ben bunu arada yaparım da kışın. Hepsini eşitmedim mantarın. Birazını yapacağım. Patates de attım ya Furkan. Bugünkü çekimlerimiz de Furkan'dan. Bu da bugün Aksaray'a gitti arkadaşlar. Kitap mı ne alacakmış, kitaplarını herhalde. Aldın mı oğlum?
Test kitabı aldım.
Aldın mı?
Aldım.
İyi. Bugün ben pazara giderken bu da biz, benimle birlikte çıktı arkadaşlar. Biz Özlem'le birlikte pazarı turladık şöyle bir. Değişeceğim şeyim neyim vardı. Kış gelince bu kadar şey gidemem de. Hava iyiydi. Beraber birlikte yani gittik geldik. Ben bu mantarlarımı yıkamıştım arkadaşlar, hazır. Şöyle tepsiye dizeyim.
Bugün de böyle geçsin yemek menümüz. Ben bunu yumurtalı da yapıyorum arkadaşlar. Sade de yaparım ama bugün peynirli yapalım. Şöyle sıklaştıralım da şu kök kısımlarını da koyacağım ben arkadaşlar. Bunları da ikiye bölüyor. Pişmesi için. Bunu da buradaki fırına koyalım. Orada şey var, pişmez. Patates var. Şöyle aralarına, boşluklarına atayım. Kök kısımlarda öyle pişsinler, ziyan olmasınlar. Bayağı bir geç kaldık bugün. Şu kalınları şöyle yapayım da inceler öyle pişer. Ben peynirimi şöyle mantarlarım küçük olduğu için üstlerine şöyle koyacağım arkadaşlar. Böyle hazırlayacağım aynı şekilde. Birazcık daha alalım. Şöyle. Mantarlar biraz küçük herhalde Furkan. Bunlar şey diyor. Düşüyorlar. Gayrı olduğu kadarıyla koyalım. Ben şunu ortaya çekeyim. Bu da burada pişsin.
Ben birazcık daha şey deyince arkadaşlar, yağsını birazcık kendi ısınsın, şeyini suyunu bıraksın, ondan sonra koyacağım. Gördüğünüz gibi tepsim hazır. Tuzunu ve yağsını birazcık şey ettikten sonra koyacağım arkadaşlar. Biraz pişince çek oğlum az da. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben şeylerimi fırına koydum. Mantarımı, patatesimi, yumurtamı. Gel biraz daha dedim ikimiz oturalım. Bu içeriye geldim.
Merhabalar değerli izleyenlerimiz, hayırlı akşamlar. Serpil girip çıkıyor, bir şeylerle uğraşıyordu gene.
Yemeni mi de?
Bir pazara gittik geldik işte.
<laughs> Arkadaşlar gülmem bana. Şeyimi de bunların isteği üzerine sizlerin dediğiniz gibi. Gülüyorlar bana. Sabah belli gülüyorlar. Ben gidiyorum bir geri getiriyor.
Serpil'e dedim şey yapıyorlarmış, giyimine, örtüsüne şöyle yap böyle yap diyorlarmış da.
Dikkat et.
Biz de böyle pek alışık değildik, güldüm Serpil'e.
Arkadaşlar beni bu uylandırıyor gülünce. İçeri girdim mi kahkahayla gülüyor, geri gidiyor. Ben böyle yirmi iki senelik evliyim. Ben daha hiç böyle yapmadım ya. Herhalde değişik geldi. Bana da değişik.
Tam kapat diyorlar.
Değişik geliyor. Ben de beceremedim zaten gördüğünüz gibi. Bak açıldı geri, gördün mü? Yapamıyorum ben.
Ya sen bildiğin türden yap ya. Ya ne yapayım bilmiyorsun.
Yok yapamıyorum. Hani sizler de benim kötülüğüm için söylemiyorsunuz da ben alışmamışsın. O kolayıma geliyor. Öyle atıveriyor.
Evet canım, karışma yok işte. Birkaç tane izleyenlerini söylüyordu belki de.
Böyle de alışmadığım için kendime de bir hoş geliyor. Bak yine gülüyor arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Bugün çok bir değişik bir insanık biz. Bugün sobayı hep çıkarmış arkadaşlar. Sobanın altını bozduk. Geçen sene bozulmuştu şeysi, böyle damağı var.
Sürgüsü var ya.
Soba uyuyan soba uyumaz oldu. Bugün soba böyle yandı. <laughs> Gülüyor bir de.
Altını sürsek de yanıyor, çeksek de yanıyor. Normalde uyuyordu sürünce.
Benim sobam hiç böyle yapmazdı. Geçen sene bunu kaza geçirdiğinde işte şey yaptı. Bozuldu soba. Yazın dedim yaptır. Yaptırmaya gerek yok dedi. Dışarıya çıkardım, eline verdim.
Çıkar ben yapayım dedim. Ben de uğraştım biraz, olduydu. Kurduktan sonra tekrar şey olmuş.
Yaptı. Ben dedim ki arkadaşlar bu olmaz dedim buna.
Sıkıntı var herhalde.
Ben yaparım dedi. Yapan kışın o yanarken yine bana işkence edecek dedim.
Orada rayların üstünden gidiyor ya o kanat. Orada bir problem var herhalde.
Yok. Bugün var ben diyorum sobanın altı açılmıyor. Ali Kemal Sunal'ın kaldır diyorum kalkmıyor dediği gibi sobayı açıyorum açılmıyor. Öyle kalıyor.
Bakıyorum bu şeyin altında yatıyor sobanın. Bir uğraşıyor, bir vuruyor takır takır.
Uğraşıyorum, şey diyorum. Bir de boşta değil şu anda, kurulu da.
Hiç olmadı hiç. Bu sobamızda idarelik şimdi. Öyle ya tamamen dışına çıkıyor.
Onu yarın yakmayalım da sabah bir dışarıya çıkaralım ya.
Dışarı çıkarsam değil, onun üstüne de dünyayı getirsem sen yine aynı diyeceksin onu. Ben bana işkence etme.
Ama bir şimdi altına göremiyorum tam olarak.
Ya ben sana teslim ettiydim onu.
Öyle de yaptım sandım.
Arkadaşlar <laughs> yalan söylüyor.
<laughs> Yaptım sandım, olmamış. Bir daha bakayım.
Diyor bana diyor hiç sesin çıkmayacak diyor. Sobayı teslim ettim sobalar kalkınca al ne yaparsan yap diye. Yaptım dedi. Getirdik kurduk.
Ya iyi yanıyor, yanışı iyi ama uyuyordu, uyumayı yapmıyor şimdi.
Uyumuyor gayrı. Uyandırdı çünkü.
Düz, düz yanıp gidiyor, ne var ne yok.
<laughs> Sobamız kapalı olduğu halde sabah üstündeki mumun fokurtusu havaya çıktı. Yaktı sobayı ne. Bugün büyük öyleciler yaşadı.
İşte ne yapalım işte.
Hocanımız kızıyla da gittim pazara bugün. Gelince baktım ki daha bir modelli yapmış. <laughs>
Bir tane parça buldum geldim adamın birinden.
O da şöyle havada duruyor arkadaşlar.
O da eğri duruyor, geri çıkardım.
Furkan diyor ki anne bu koş soba yapılmıştır. Baktım ki şuradaki demir şöyle ayakta duruyor.
O da ucu bükülmüş herhalde.
Zorla yapmışsın bugün. Öyle bir sobayla uğraşmış ki soba, sobamız daha yeni gibi. Ben bunu yeniden alsam ne yapayım arkadaşlar? on senelik sobam. Hiç böyle yeniler orada satılanlar gibi değil benim sobam daha. Onları beğenmedim mi?
Ya iyi normalde de bakalım yaparız ya. Onu bir dışarıya bir diye çıkaralım da yapalım.
Ben so sobanı çıkarmam arkadaşlar. Daha dün kurdum. Ben sobayla oynayayım ya. Hiç durmadan soba çıkar geri tak. Yine olmayacak o.
Köm kömür koymayalım sabah.
O,
Odunla, odunla parlatıp yakalım.
o yine olmayacak. Dışarıda şeye çıkarsan olmayacak.
Geçsin.
Ben sana diyeyim.
Bir kere diye deneyelim. Olmazsa tamirciye götürelim. Kim bakıyorsa bu işte.
Kimse bakmıyor ki köyde hani ya.
Birileri yapar ya.
Köyde tamire bakan parçacılar olur. Zannetmiyorum bakmazlar. Bak.
Bayram, Bayram abiye ne diyelim yapar.
Sobamıza da kıyamam arkadaşlar. Bana diyor soba alalım diyor. Daha benim sobam on senelik ama daha yeni alınanlardan iyi değil mi?
İyi iyi.
Daha yepyeni duruyor.
Bakalım bir diye bakalım da olur.
Bugün böyle şey yaşadık. Onu da sizlerle paylaşayım istedim. Taşilerimiz de fırında. Evde çok sıcak oldu bu arada. Bak prizin önünde şeyi çekmemişsiniz. Yakabiliyor orayı. Onu bir çekersen iyi olur.
İyi. Çek oğlum onu.
Prizin önünü. Şu arkasındaki yine yavaşça Furkan çek bu oğlum. Çek ha. Tamam. Fırına bir bak hele şey patatesler pişiyor mu? Bu kulüp bakma yumurtanı patlar gözüne. Daha da yok herhalde. Ört ört ört. Pişsinler ört. Bu size söylediğim gibi ilk defa patates attım bugün.
Pek atmıyorduk. Bu sene hele ilk atıyor herhalde.
Dün, dünkü şeyimizde tride yiyelim kemik yani haşlanmış şeyler bitsin diye yemek yapmamıştım. Bugün de gezdim dolaştım biraz sobayla oynadık. Öyle geçirdik günümüzü. Mantar almıştım dediğim gibi onu da fırına koydum. Mantarı Furkan pek sevmediği için ona da patates yumurta patates de yemez herhalde de.
Ne olsa yenir, ne olacak sanki ya.
Şu budur yani soğan muan doğrayalım içine bir şeyler yapalım.
Bir karın nasıl olsa doyar.
Bugünlük de öyle bir şeyler olsun. Her günümüz değişik geçiyor işte. Şey de kaynadı. Çay mı içerseniz kahve mi yemekten sonra. Bugün fokur fokur gidiyor. Çok sıcak oldu içeri.
Bakalım. Yemeği yedikten sonra düşünürüz.
Furkan sen, sen ne yaptın ya sarayda bugün?
Ben mi?
Gezdin mi?
İyice sobamıza yaklaştırma o kapıyı.
Ben gezmedim.
Gezmedi bu gittiğiyle.
Kitabı alıp direkt geldin öyle mi?
Kitabı aldım ya, kalabalık.
Arkadaşlar ben böyle bir insanım ki pazardan gelene kadar Furkan Aksaray'a gitmiş gelmişti.
Gitmiş gelmiş, bir de kalabalık diyor. Çocuk da haklı ya. Virüs, virüs ortamında kimse dikkat etmiyor diyor.
Çabukça gitmiş.
İnsanlar hani dikkat etmeyince
İnsanlar dikkat etmiyor ya. Maskesi yok adam, öksürüyor, hapşırıyor herkes.
Furkan pek çıkmaz arkadaşlar. Bu, bugün de mecburi gitti çocuk zaten, pek gitmez.
haklı da yani, Furkan da haklı.
Bir geçen biz yine gittiydi.
O zaman da kitap hocası mı önermedi? Unuttu, unuttu mu neyse.
Unutmuş. Unutmuş herhalde değil mi?
Ya hem unuttum hem de sormadıydım.
Hmm.
Ne alınacağını tam bilmiyorum.
Buna kitap gerekliymiş herhalde. Sınavlar için mi gayrı şey çözmek için mi bilmiyorum da.
Hepsine gerekli. Hem yazılısı için hem de ileride gireceği sınavlar var. Üniversite sınavları var.
Bizim sohbetimize pek katılamıyor çünkü şu anda bile gel oğlum seni de görsün izleyenlerimiz dedim. O dersiyle uğraşıyor, yazı yazıyor arkadaşlar.
Neyse pek zaten bir şey demiyor Furkan ya. Hani sıkılıyor, çekiniyor biraz.
Buradan da hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Buradan Zeliş'ime de. Zeliş, Zeliş'in yemek tarifleriydi. Kanalını kapattı da. İstanbul'a Zeliş'ime selamlar olsun. Seni çok öpüyorum.
Selamlar buradan.
Canım benim arkadaşım. Selamlar buradan.
Hem ona hem de diğer tüm, tüm izleyenlerimize selamlar buradan.
Hepinize, hepinize sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Vallahi işte bizim günümüz de böyle geçiyor. Uğraşıp dururuz. Bir şey de yok. Girip girip çıkıyor bal yapmaz arı gibi.
Koşuşturma, hayat böyle işte ya.
Hiçbir şey de yok. Diyorum sabah kalkıyor aynı. Sıraya dizileniyor işler, yemek, işte bulaşık şey. Bir kaçarsan, bir atlatırsan öyle kaçarsın.
Hep öyle. Herkesinki öyledir.
E şu fırına bir de kendim bakayım.
Bak bakalım Furkan pek açtı baktı da bir şey demedi.
Furkan anlamaz. Ben bakmam lazım. Daha yeni yeni pişiyorlar. Bir de öbür fırına bakayım geleyim çabukça. Yalanlanan o da.
Mantarı o yanına mı koydu Furkan?
Hmm. Onu o fırına koydum.
Ne diyor bak bak.
Evet arkadaşlar, mantarımız bayağı suyunu çekmiş. Ben tuzunu koyuyorum şimdi. Sobanın fırına da patatese baktım, o da pişmeye başlamış. Ben biraz da şöyle şeyini gezdireyim. Yağsını. Bununla birlikte biraz daha dursun bu. Şimdi içeriye gidelim. Göster fırında. Pişe dursun oğlum. Evet arkadaşlar, ben gösterdim size mantarımı ne pişmeye şey etmiş, suyunu çekmiş.
Ya Furkan götürdü gitti telefon çekerken.
Tuzunu koymamıştım, suyunu, mantar biraz sulanıyor koyunca. Suyunu çeksin de öyle koyalım dedim. Biraz yağ gezdirdik, tuz koyduk. Yavaş yavaş işte bir ora gidiyorum, bir ora. Buradaki fırında da bir karıştırdım patatesi. Biraz daha pişmesi gerekiyor.
İyi bir hamsi alalım diye diye yapalım.
Pek geziniyordun dibinde de. Benden yüz bulamadın herhalde.
Yüz derken geçen yakın yediydik. Geçen yediydik o yüzden.
Ya hamsiler değişik değişik geldi, böyle şey değildi. Şu öbür taraf daha iyice bir ölü.
Kullanma tarihi mi geçmiş?
Hmm.
Hmm.
Geçen hafta çok iri balıklar ne vardı? Ben şu şeyi seviyorum. Hani buzlu olan var ya.
Alabalığı mı?
Buzlu neyse işte o alabalık mı? Palamut mu? O neydi? Bilmiyorum. Buzun içindeki. Onun kemiği az oluyor.
Yerli palamut var, ithal palamut var ya.
İthal herhalde. Onun kemiği az oluyor. E, tavuk göğsü gibi oluyor o balık.
Hmm.
Ondan alacaktım. Bugün de tek hamsi vardı. Hiçbir şey yoktu.
Hamsi ucuzlamıştı ya.
Yedi buçuğa diyordu. O yedi buçukluk nasıldı ya?
Yedi buçuğa da diyorlar, ona da diyorlar. Ama dediğin gibi biraz zamanı geçmiş mi bilmiyorum da.
<laughs> Yandan geçme hamsiler de çok taze, çok da baktıydım. Nasıl tazeymiş, pek tazeymiş hamsisi de.
Ya ister istemez tamam da buraya gelene kadar ister istemez bayatlar.
Ben pazara gittim, gördüğümü Nevşehir simidi alırım. Onu seviyorum. Yine aldım bugün.
O es, eski Nevşehir simidini sen bilmiyorsun. Şimdi o kokular yok eski.
Onu yok da yine de yani idare eder. Getiriyorlar.
Eski Nevşehir simitlerini yerken ayrı güzel bir kendine has kokusu vardı.
Açmayı da kendim yapacağım arkadaşlar. Bir e, takipçimiz de yazmış herhalde. Açma şeyi yaptıydı. Ben onu zaten düşünüyorum. Açmayı kendim şöyle yapacağım. Size de birlikte gösterelim, yapalım. İleriki zamanlarda onu da yapmaya çalışacağım ben.
Onu da yaptım mı zaten üç dört tepsi oluyor. Dolapta yer bulamadığım için kıyamıyorum. Her gün getirip yinecek o da. Yazık. Gelen misafire ne koyayım diye böyle iki üç dolap poşeti atayım diyorum. Yer bulamıyorum. Yer boşalsın diye bekliyorum aslında. Onu da
İsraf olacaksa yapma ya. İsraf olur belki.
o da güzel oluyor da israf olmaz, yeriz. Açıkta da dursa mesela çayın yanına şey getirsem sen yemen kahvaltıda yiyorsun.
Poğaça mı?
Hı?
Poğaça mı?
Açma işte şey simit poğaça.
Açma poğaça. He.
Yani poğaça içinde bir şey yok, sade açma diyorum yani. Ondan yapmayı düşünüyorum ben aslında da. Nevşehir simidi de özellikle sabah kahvaltısında ben reçel falan sürünce seviyorum üstüne.
Ben de yiyorum da aslında o eski tadı yok diyor ya işte eski Nevşehir simidi yok.
Önceden bir arada mahallelere geliyordu biliyor musun? O gerçekten hakiki Nevşehir'den mi geliyordu? Nevşehirliydi herhalde. Biliyor musun sen mahalleye geldiğini?
Nevşehir'de oradan geliyor da işte içine kullandığı malzemeler değişti ya. Eski tadı yok yani.
Arkadaşlar mahalleye e, böyle bir minibüs gibi büyük arabayla tatlı, Nevşehir simidi.
Hmm.
Hatta Ramazan ayında bile geldikleri oldu tayinli falan değil mi? Kapımıza kadar buraya.
Şu sıralar gelmiyorlar.
Şimdi bu sene iki senedir ne gelmiyor. Önceden her sene geliyordu. Pazara geliyor. Biz de pazardan alıyoruz. Nevşehir simidini ben çok seviyorum. Pazara gittim onu gördüm mü dayanamıyorum. Yine aldım. Çayla ne böyle içmek için güzel oluyor. Kendin açma işi yapıyorsun o öbür satılanları da. Nevşehir simidini yapamıyorum. Onu bilmiyorum.
Onun katkıları başka demek ki.
Hı hı.
Unu da başkadır.
Unu sapsarı değişik.
Değişik bir un var, özel bir kokusu vardı normalde. Şu anda o yok. O koku yok.
Belki de biz çocukken ne yapılırdı. Onlar güzeldi. Ben bilmiyorum ama hiç hatırlamıyorum. Çocukluğumda da şeyde.
Her şey değişti. İlk orijinal şeyinde değil işte. Simitler de öyle. Ekmekler de değişti. Hepsi değişiyor.
Ekmeklerden de zaten en çok pideyi severim ben. Onu şeyde kendim de yapmıştım zaten önceden.
Hmm. Videoda değil mi?
Hmm. Ramazan ayı mıydı? Değildi.
Oruç muydu değil miydi bilmiyorum.
Değildi de ben canım isteyince yine yaparım da.
Ondan önceki bir dönem miydi?
O da yeni yapılınca çok şey oluyor. Yani taze ve güzel oluyor. Biraz kaldım bayatlayınca şey etmiyor. Güzel oluyor aslında.
Yani o piştiği an yiyeceksin o pideyi.
Hı.
Beklediği zaman iyi olmaz. Bayatlayınca.
Hı hı. Neyse ne bulursak onu yiyecek. Bugün de yemeğimiz onlar işte.
Güneşte sıkıntı yok ya. Sıkıntı olmaz da.
Mantarı da işte kış geldi ya, ilk defa aldım. Şu şeyli mantardan olsaydı onları seviyordum ben. O da yok, gelmemiş daha.
Hangisi?
Hani şöyle kat kat oluyor da büyük büyük oluyor ya.
Hmm.
İstiridye mi diyorlar?
İstiridye biliniyor da biz burada ay mantarı diyoruz onu.
Onun bizim burada bahçelerden bulduğunuz ayı mantarı dediğiniz o çok güzel.
O istiridye, orijinal istiridye böyle yetiştiriyorlar da ondan daha güzel oluyor bizim burada bulduğumuz.
İstiridye mantarıymış. Ondan görürsem ondan alacaktım. O var ya, onu sade koyuyorum arkadaşlar. Yuyup yıkayıp tuzlayıp fırına öylece veriyorum.
Tuzlayıp.
Yani şöyle aynı mangalda pişmiş gibi oluyor. O güzel oluyor. O şeyler normal mantarlar öyle olmuyor da.
İstiridye de yetiştiricileri var. Yetiştiriyor da o doğal ortamda bulunan gibi olmuyor işte. Bahçelerde bulur buralarda.
Bahçelerde bir de lamba mantar diyorsunuz. Has mantarlar var. Onlar da çok güzel oluyor. Hani kumlarda çıkıyor ya.
Hı hı. Lamba mantarı.
Biz bir mantar, biz bir mantardan zehirlendik de ölüyorduk.
Gövdesine biraz daha yapışık yapışık oluyor.
Çiğden ben yeni gelin geldiğim, yo gelin geldiğimden sonra ayrıydık. Annenin bir şeyine gittik.
Hı.
Kadıçay'ında tarlaya, fasulyesine.
Sen tarlaya.
Düğmeye mi gittik, yolmaya mı iyi emin değilim ama gittik. Oradan da arkadaşlar böyle çayırlık var koskocaman, herkes mantar topluyor. Onlar da
Dövme, dövme sırası olabilir. Bahar gibi.
he, nasıl bitmiş bir görsen, şöyle dikenlerin içinde şöyle beyaz beyaz herkes götürüyor. Dedik biz de götürelim, topladık oradan. Ben de, onlar da çok sever, ben de severim.
Hı.
Güzelce acıktık biz, geldik o sıcakta yürüyerek tarladan. Ben yudum yıkadım, buraya gelince bu, e, kaynanamın evinde pişirdim. Ben şu evde ayrıydım. Arzu da küçüktü. Furkan yoğurdu belki. Yoğurdu.
Hı.
Ondan sonra yedik güzelce biz. Annen babam <laughs> yedi.
Ben yok muydum?
Arkadaşlar sen çalışmadasın, Allah sizi inandırsın. Eve var ya, bir bulaşığını yıkattım kadının, eve gidemedim. Bana bir şeyler oldu biliyor.
Hı.
Söyleme sayfanı böyle içim şöyle, içimdeki aletler hep ağzıma geliyor. Öyle oldum. Değiştik. Ben dedim eve gideceğim ama eve gideceğim de ben bir hoşum. Eve gittim ki Arzu nasıl kalkıyor yanımda, dört beş yaşlarında mı iyi hatırlamıyorum. Annem ölüyor, annem ölüyor. Eve gidince iyice aklıma geldi mantardan olduğum benim. Gittim dolaptan var ya bir ayran içtim.
Hı.
Söyleme sahip gittim şey ettim dışarıya. Ondan sonra kurtuldum, ben ölüyordum. Ben zehirlendim zannettim. Gitmiş babam da şeye gitmiş. İzzet emmin var ya, onun hayatına gayrı motor mu lazım olmuş, traktör bir şeye gitmiş.
Ha.
Oraya varmış, merdivenlerine yıkılmış adam. İzzet emmin demiş ki Şaban sen neydin? Ya mantar yediydim demiş. Gayrı o da gitmiş bir ayran getirmiş, o da yıkılmış. Annene hiçbir şey olmadı. Annene niyeyse
Yani zehirli miydi o mantar acaba?
demek ki ondan olduk, kaldırmadı bizim bünyemiz. Annen kaldırdı da yedi de hiçbir şey olmadı bak. Ne kadar sağlammış.
Allah Allah.
Baban oraya yıkılmış.
Niye meselesi ya?
Ben buraya yıkıldım. Ne kadar güçlü şey görünüyor. Bizim öyle bir mantarla anımız geçti de korkuyorum gayrı.
O şu şeyden
Ya bazıları diyor bizim bu köyde zehirli mantar yok diyor. Gerçekten var yok bilmiyorum da. Hepsi de yenir diyorlar yani.
zehirlendim ben ama gerçekten. Kendimiz elimizden topladık, zehirlendim.
O yediğin yemeklerden şey yapmış olabilir.
Hiçbir şey yemedim.
Öyle mi?
Oradan geldim, onu kahvaltı türü hazırladım. Bir tane yumurtayla mantar pişirdim, bir de çay koydum. Bir şey yemedim ki. Zehirledi. Demek ki varmış bir şey kaldı. Ama annenin midesi kaldırıyor demek ki. Bak ona bir şey olmadı. Babamla bizi yıktı, öldü.
Daha zehirliler var. Yani yoğurt, ayran bile fayda etmiyor.
Gelin, gelinden kaynata gidiyordu. Kaynana gayet de sağlam yedi içti oturuyor.
Belki de yememiştir.
<laughs> Yedi. Şöyle küçük bir tavaydı, üçümüz yedik. Açlığıyla bir de tarladan geldik.
Ee,
Neyse ben çene yapmayayım da benim mantar da yanar gider. Şimdi öbürü zehirledi, bu da yanar gider geliyor.
e, ayarlı, ayarlı değil mi saati?
Ayarlı da bakalım diye.
Buradaki şeye baksak. Gelsin de bir de ona baksın bakalım.
Mantarlar pişmiş bence.
Pişmiş mi?
Pişmiş.
Hmm.
Size de göstereyim arkadaşlar şöyle.
Öyle görünüyor mu bakalım?
Neyse Furkan bir de şurada göstersin. Şurada sıcakta dursun. Hepsini yapmadım.
Bir de oraya bak, şuna bak.
Bunlar da var ya. Şunlara da bakalım da. Piştiyse gayrı da çıkaralım. Bayağı da
Kapatıver istiyorsan altını.
ya pişsinler birazcık daha. Bayağı da şeyleri hazırlayayım. Bin.
Tamam. Furkan bir göstersin, kapatalım istersen.
Patatesi falan. Aha, Furkan.
Onu bir şeyler bir göster şöyle de.
Evet arkadaşlar. Ben iyi gösteremedim size mantarı. Şöyle Furkan göstersin. Küçülmüşler. Tepsi doluydu. Peynir de var üstünde. Şeylerimiz de pişmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patateslerimiz de pişmişler. Ben biber de attım. Ben severim biberi. Şöyle şu tarafa alayım bunları. Yumurtalarımız da gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın.
Bunlar yavaşlandı mı?
Hiç çatlayıp ne etmeden yıkadım koyduydum. Bunlar da pişmiştir burada. Bugünlük menümüz böyle. Gelin buyurun yiyelim. İçine ben pırasa falan getireyim ya da soğan yerseniz.
Şimdi, şimdilik bu kadar yeter herhalde.
Sizler de yap, siz de yapmak isterseniz mantar neyim, afiyet olsun, kolay gelsin sizlere de. Rabbim sağlıklı, huzurlu yaşamayı nasip etsin hepimize. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun hepiniz. Hepinize sevgiler, selamlar buradan. İyi akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hayırlı akşamlar herkese.
Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Hoşça kalın dostlar.
İyi ki varsınız hepiniz. Sizleri seviyoruz.